Sabahtan beri ağlıyorum. <laughs> Şuradaki sayfa. Hepsi şu an benim beynimin içinde. Şaka gibi ben hafızlığı bitirdim ama hala inanamıyorum. <laughs> Açıyorum ve bakıyorum. Bakıyorum, şaka gibi, Allah'ım bana nasip etti. Bu kadar güzel bir şey. Ağlayınca da çok çirkin oluyorum. Ne zorluklarla yaptım babama rağmen, kursuma rağmen, hocalarıma rağmen. Vallahi şok içindeyim hala. Ben hafız oldu. Şu an hepsi bunun benim. Ay çok duygusal. Ay çok... Oh benim her şey. Çok seviyorum. Oh. Bütün sayfalarım gözyaşlarıyla dolu.